Efendim mutlu günler. Bugün ihracat rakamlarını ve ekonomide yaşanan gelişmeleri Türkiye İhracatçılar Meclisi Yönetim Kurulu üyesi Murat Akyüz'le konuşacağız. Efendim öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Şafak Hanım.
İhracat deyince son dönemde özellikle komşularda ve yakın ülkelerde yaşanan ilişkilerin ihracata olan etkisini hep konuşuyoruz. Şimdi baktığımızda Irak, Suriye, Mısır, İsrail, Gazze ve aynı zamanda Rusya ve Ukrayna arasındaki ilişkiler elbette Türkiye'de ihracatı etkiledi.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz tüm bunları?
Öncelikle Mısır tabii biraz Mısır devleti tarafından bir önlemeyle karşı karşıya. Yaklaşık %46'lara yakın bir düşüş söz konusu ama oraya yapılan ihracatlarda, gümrüklerde özellikle Türk ürünlerinin kasıtlı bekletildiğini görüyoruz. Bunun haricinde Libya kendi içerisindeki karışıklıklardan dolayı maalesef artık kendi iç sıkıntılarından dolayı ürün alımında biraz daha azalma gitti. Diğer taraftan Irak'taki zaten güvenlik ve can güvenliği öncelikle. Suriye malum yine savaştan dolayı herhangi bir ürün gönderimi mümkün olmuyor. Bırakın Suriye'ye, bizim yapacağımız gerek Suudi Arabistan olsun gerek daha aşağı bölgelere yapacağımız ihracatları da engeller nitelikte oldu. Tır şoförleri bu bölgeden güvenli şekilde geçemeyeceklerini düşünerek o bölgelerden herhangi bir nakliyeye taraf olmuyorlar ya da çok yüksek fiyatlarla karşı karşıya kalıyoruz. Tabii bu süreç içerisinde RoRo gibi çeşitli yöntemler de uygulanıyor ama bunun da çok yüksek maliyetleri var maalesef. Size sadece bir örnek vereceğim. Yaklaşık geçtiğimiz ay yola çıkan ve buradan neredeyse 758 kilometre mesafede olan Ürdün'e bile konteynerler, tırlar ulaşamadılar, gidemediler. Halen yollardalar. Şimdi ulaşamayan ve orada pazara sunulamayan bir ürün grubundan sonra siz satışınızı artırmayı bekleyemezsiniz. Mühim olan onların öncelikle ulaşıp satış yapılması, onun ardından bu satışın tekrarını beklersiniz. Bunlardan dolayı maalesef ciddi bir sıkıntı içerisinde ihracatçımız. Ukrayna, Rusya tabii son dönemlerde çok daha artarak devam etti. Özellikle bu uçağın düşürülmesinden sonra Rusya'ya olan yaptırımlar Rusya ile olan ticaretimizi biraz daha etkileyecek. Çünkü biz çok fazla burada ara mamul ve ham madde ihracatçısı konumundaydık Rusya'da. Bitmiş mamuller zaten malum uzun yıllar devam ediyordu. Burada da bir sıkıntıya gireceğimiz belirgin.
Yani tabii bahsettiğimiz şeyler hep negatif olan bölgeler. Hiç pozitif yok mu? Var tabii. Birçok bölgelerde de pozitife gidiyoruz ama maalesef bizim jeopolitik noktamızdan dolayı karşılaştığımız sıkıntılar bunlar.
Peki hemen Rusya noktasında şunu da size sormak istiyorum. Putin'in karşı bir adım hazırlığında olduğu belirtiliyor.
Evet.
Böyle bir adım sonucunda Türk ihracatçısı nasıl etkilenir?
Şimdi tabii Putin'in alacağı ya da aldığı kararlar sadece Türkiye değil bütün Avrupa'ya bağlıyor, bütün Batı'yı bağlıyor. Bundan dolayı bizim Batı ile olan ilişkilerimizden dolayı biz de buna birebir uymak durumunda kalıyoruz. Şimdi özellikle son dönemlerde bir de Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki çatışmalar da biraz da hareketlendirdi ortalığı. Bu konuda da Rusya'nın aldığı zaten tavır sürekli Ermenistan'dan yana idi. Bu süreç içerisinde işte Azerbaycan'ın hem petrolleri hem de enerji konusundaki konumu çok çok önemli. Bu yönüyle de Türkiye'yi oldukça bağlayıcı nitelikte olacak Rusya'nın alacağı kararlar. Ama biz en büyük ticari partnerimiz olan Avrupa Birliği olarak görüp Avrupa Birliği'nin kararlarına göre gitmek zorunda kalacağız. Bu yönüyle biraz da Putin'in alacağı kararlar ilk başta çok daha sertti ama daha sonra biraz daha geri, geri adım atmış şeklindeydi. Benim tahminim çok da aşırı şekilde sertliğe yanaşamayacak çünkü finansman açısından Rusya sıkıntıya düşüyor. Sadece ham madde kaynaklarıyla ve batıya yaptığı ihracatlarıyla çok fazla ayakta kalan bir ülke Rusya. Maalesef endüstrileşmeye geçemedi. Bundaki en büyük sebebi de endüstrileşme konusunda var ettiği konuları birebir yapamadı. Oraya giden üreticiler, sanayiciler memnun kalmadılar. Çünkü çok çabuk kanunlar değişti. Çok çabuk yaptırımlar uygulandı. Bazen işte siz Alman yatırımcıysanız sadece Almanya tepki olsun diye Almanya'dan gelen yatırımcılara bütün kararlar alınmaya başlandı. Bu tip şeyler tabii yatırımcının çok fazla ürkek, çok daha korkak olduğu noktalardır ki çok doğaldır bu da. Bu şekilde olumsuz etkiledi tabii.
Peki Murat Bey, piyasa bugün oldukça hareketli bir güne başladı.
Evet. Evet.
Özellikle Moody's endişesi vardı. Çünkü Moody's bu cuma Türkiye değerlendirmesini açıklayacak kredi notu ile ilgili.
Evet. Evet.
Dolarda bu beklentiyle birlikte 2.16'nın üzerine çıktı. Dolardaki bu hareketliliği nasıl değerlendiriyorsunuz ve yıl sonu beklentiniz nedir?
Ben dolardaki tabii bu artışı biraz da piyasaların şu andaki hararetinden dolayı olduğunu düşünüyorum. Hasta eğer çok ciddi şekilde hasta değilse ani tepkiler verir vücut. Bir anda ateşi çıkar. Bizde de doğrudan döviz kurlarına hemen yansıyor. Daha sonra sakinleşiyor. Moody's'in tabii ki kararlarının Ümit ediyorum çok aşırı negatif çıkmasın Cuma günü. Gelecek çünkü yatırım yapılabilir ülke niteliğinde olmamız bizim için çok çok önemli. Yabancı yatırımcılar için çok çok önemli. Ama yıl sonunda da yine 2.20 seviyelerini geçeceğini düşünmüyoruz. Bizim ümidimiz o kararlı bir politikayla istikrarlı bir kuru beraber görmek. Bu süreç içerisinde hem euro hem dolardaki ani artışlar belki geçici olabilir ama yıl sonu itibariyle bu seviyelerin çok çok üzerinde bir kapanış beklemiyoruz.
Peki Euro demişken hemen Avrupa Birliği Merkez Bankası'nda masaya yatıralım.
Evet, evet.
Avrupa Birliği Merkez Bankası yarın toplanacak, faiz kararını açıklayacak. Avrupa'dan nasıl bir karar bekliyorsunuz?
Burada da tabii hemen hemen her hafta gerçekten AB Merkez Bankası bu konuda gerçekten bütün piyasalarda bol bol konuşuluyor. Ama bizim beklentimiz Draghi'nin alacağı kararlar çok da farklı olmayacak. Daha öncesinden zaten bunların sinyallerini vermişti. Yine benzer şekilde devam edilecek. Piyasayı sürpriz şekilde herhalde ters köşe yapmayacağını ümit ediyoruz bizler de.
Peki efendim, Tim Yönetim Kurulu üyesi Murat Akyüz, teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, biz burada sonlandırıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.